Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'daki ilk hesabımı inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu hesabıma ben hiç para yatırmadım. Gördüğünüz gibi ismim de bu hesapta değişik zaten. Bu her zamanki oynadığım hesap değil arkadaşlar. Şimdi Fortnite'e ilk başladığımdaki hesabımı göstereceğim size. Arkadaşlar ilk başta dolabıma girelim be. Gördüğünüz gibi mamutum var arkadaşlar. Mamut ve çam çavuş diye bir kıyafetler var arkadaşlar. Zaten bunlar bedava veriliyor bildiğiniz gibi. Arkadaşlar ben 9. sezonda başladım. Bunu da söyleyeyim şimdiden. 9. sezonda başladım. Şimdi mamut ve çam çavuş var. Çanta olarak şunlardan var. Zaten hala var. Bu eski, bu kaçıncı sezonmuş? 2. bölüm 1. sezon. Bu zaten yeni geldi sayılır. Bu içerik mağazasına gelen bir şey. Bunu ben bayağı önce aldım. Sonra hediye kutusu var. Kaykay var. Bunların tarzları vardı. Şöyle tarzları da var hatta. Sonra bu çanta var. Bu sanırsam şeydi. Haritayı su bastığı sezondu. Benim yani video çekmeye başladığım sezon. Bu da kar kristali diye bir şey. Ben de bunu hiç kullanmadım neredeyse. Bu da haritayı su bastığı sezonun şeyi. Oradaki bizim Tifon'un şeyi. Sakallı halinin çantası. Deniz dalgıçının. Arkadaşlar nostaljik kazma var. Sonra şu kurabiye şeyinden var. İki tane kurabiye kazması. Bu zaten Midas'ı öldürünce geliyor Cadılar Bayramı'nda. Dalgıç bıçakları, bu da dediğim gibi haritayı su bastığı sezonda geldi. Bu da bedava veriliyordu. Yani bir gün durduk yere herkese verdi yani. Görev falan istemiyordu bunu almak için. Bu da bildiğiniz gibi mamutu çıkardığım hediyelerden çıkan şey. Bu da aynısıydı galiba. Yani bu da hediye, o dediğim hediyelerden çıkıyordu galiba, bilmiyorum. Şimdi planörlere geçtik. Şimdi bu zaten hala var. Bu zaten Win şemsiyesi. Bu Midas'ın sezonuydu galiba. Bu haritayı su bastığı sezonun şeyi. O zaman gelen. Bu ne bilmiyorum. Bu sıradan planör galiba. Uçan çam diye bir şey var arkadaşlar. Bu da galiba hediye olarak geldi, hatırlamıyorum. Bakın 9. sezon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altta yazdı az önce hatta. Da böyle bir şeymiş. Şöyle balıkçık şeyi vardı.
Bir de Star Wars'ın şey var. Burada slow motion'la inen planörü. Sonra iniş yerlerinde yıldız tozu. Bu default şey, bu hala var. Şöyle çam ağacıyla alakalı bir şey. Arkadaşlar bu galiba ilk aldığım dalış iziydi. Öyle hatırlıyorum. Çünkü bunu bayağı bir süre kullanmıştım. İlk aldığım diye hatırlıyorum. Bakayım bu kaç sezon? 9. sezonmuş. Bu da ilk sezon. Mısır patlaması. Bu da ikinciydi zaten. Öyle hatırlıyorum. Şimdi danslara geldik. Bunların ikisi hala var zaten. Bu çok yakında gelmişti. Bir önceki sezon. Bunun ismini hatırlamıyorum. Neymiş? Kar küresi. İkinci bölüm birinci sezon. Şu GG zaten herkeste vardır büyük bir ihtimal. Bu da herkeste vardır. Bunu zaten bilenleriniz çoktur. Bu Cadılar Bayramı'nda gelmişti. Bu Fortnite'ın doğum günü 9. sezonda gelmiş. İkinci doğum günüymüş. Onun şeyi. Spreyi. İkinci bölüm birinci sezon. Buz asker. Bunu ben de bilmiyorum. Çekiç kafa. İkinci bölüm üçüncü sezon. İlk sezonunda gelmiş. Çılgın dans bombası. Sonra bu karanlık fedailerin sembolü. İsmi neymiş? Geçmişin hayalleri. Bu da Cadılar Bayramı'nda gelmişti. Arkadaşlar bu 9. sezonda Güneşin Kızı'nın spreyi 9. sezonda gelmişti. Bu aydınlık fedailerin sembolü. 2. bölüm 1. sezon. Bu Cadılar Bayramı'nda gelmişti. Sonra kareleme diye bir şey var. Bu da neredeyse herkeste vardır. Haritaları su bastığı sezonun şeyi savaş biletinde. Arkadaşlar bunların hepsi beleş şu anki gördüklerinizin. Ben bu hesaba hiç para yatırmadım duyduğunuz gibi. Bu da ilk aldığım şeydi galiba. İlk aldığım sprey. Sonra böyle bir şey var. Bu da herkeste vardır. Bu da herkeste vardır. Sonra ben de bunu bilmiyorum. Sonra ölümüne kankayız diye bir şey var. Sonra ikinci bölüm 3. sezonda da pusula diye bir şey gelmiş. Bu da ilk sezon roket. Bunu biliyorum, hatırlıyorum. Bu sezon galiba şeydi. Böyle yüksekten bir meteor düşmüştü. Öyleydi map böyle. Öyle hatırlıyorum. Galiba o sezon muydu? İkinci bölüm ikinci sezon. Yangınlar. Şöyle üslü çay.
Bu takla şeyi. Bu da herkeste vardır. Bunu hatırlamıyorum. Bu galiba şey sezonuydu. Böyle pervanelerden uçabiliyordunuz. Fortnite'ın map'inde böyle buharlı pervaneler falan vardı. Bu da ikinci bölüm, ikinci sezon saç paraları diye bir şey. Bunu da bilmiyorum. Yaşasın diye bir şey var. Arkadaşlar bu ikinci dansımdı galiba. Yani birincisi de tabii ki bu. Bu da ikinci dansımdı galiba. Kaplamalara geçtik. Fazla kaplamam yok arkadaşlar bildiğiniz gibi. İkinci bölüm birinci sezondan şöyle bir kaplama vardı. Scar'da göstereyim. Şöyle havai fişekler falan var. Şunda su temasıyla alakalı bir şey var. Bu su teması olduğuna göre haritayı su basan sezondadır büyük bir ihtimal. Kaçıncı sezonmuş? İkinci bölüm birinci sezon. Yılbaşıyla alakalı bir şeye benziyor. Arkadaşlar bu beleş verilen bir şeydi yani. Tabi hepsi beleş de. Bu şeydi, bir gün Fortnite'e girdiğinde, yani özel bir gün falan değildi. Rastgele bir gün Fortnite'e girdiğimizde beleş herkese verilen bir şeydi bu. Renk cümbüşü diye bir şey var. Bunun karakterleri vardı böyle renk değiştiren müzik duyunca falan. Onlar paralıydı, V-Bucks'lıydı yani. Bu ilk aldığım kaplamalar arkadaşlar. Ya bu ya da bu. Oyundaki ilk aldığım kaplamalar. İkisi zaten neredeyse birbirinin aynısı. Sonra Midas'ın gölgesi. Bu Midas'ı öldürünce geliyordu galiba, bilmiyorum. Midas'la alakalı bir görev yapıyordunuz. Bunu bilmiyorum. Dur bakalım kaçıncı sezonmuş. İkinci bölüm ikinci sezon. Alev kırmızısı. Bu da güzelmiş. Tetik. Bu Scar'a çok iyi oluyor ya. Bence. Bakalım. İkinci bölüm ikinci sezonmuş bu da. Şimdi maça başladığımızda çıkan ekranlara geldik. Güçlenme ekranında. Bu zaten bu sezonda verilen bir şey bildiğiniz gibi. Bu Midas'ın sezonunda veriliyordu. Bu da Midas'ın sezonuydu galiba, evet. Bambi Hava Yolları. Bu da benim aldığım 3. yüklenme ekranı falandı galiba. Şuna bakalım. Belanı arıyorsun. 2x sezon. Bu da böyle bir şeymiş. İkinci bölüm ikinci sezon. Çarpışma. Aydınlık Fedai ve Karanlık Fedai'nin görselleri çarpışıyor. Hurdageh'in oradaki şey bu. Okyanus.
Dalgaların ötesinde diye bir şey. İkinci bölüm 3. sezon. Meka yumruğu. Burada da Meka var arkadaşlar. İkinci bölüm 1. sezon. Şurada 9. sezonun bir şeyi var. Arkadaşlar bu da benim aldığım 4. yüklenme ekranı falandı galiba. Şunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Geldiğini sanırsam görmedim. Yani ben bunu hiç kullanmadım, görmedim. İkinci bölüm 1. sezonmuş bu da. Tahta Askerler. İkinci bölüm 1. sezon. Da böyle bir şey. Arkadaşlar bu benim ilk aldığım şey. Yüklenme ekranı. İlk aldığım yüklenme ekranı buydu benim. Bunu çok fazla kullanmıştım. Güneşin kızı ve yeşil maske var gördüğünüz gibi fotoğrafta. Şimdi şarkılara geldik. Ben müziği kıstığım için duyamıyorsunuz tabi arkadaşlar. Freshly Remix diye bir şey varmış. İkinci bölüm ikinci sezon. Böyle bir şey var. İkinci bölüm birinci sezon. 8 bit yılbaşı. İkinci bölüm birinci sezon. Bu sanırım bu sezonda gelmişti. Evet. Zıp zıp. İkinci bölüm ikinci sezon. Simli ve müzikli 9. sezon. Arkadaşlar bu benim ilk kullandığım müzikti bu da. Ben bunu çok fazla kullanmıştım ya. Bu benim ilk aldığım şeydi. Müzik. Müzik Bangır Bangır. İkinci bölüm 3. sezon. Metal Fırtınası 2. bölüm 1. sezon. Sancaklara bakmaya gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk Fortnite'a başladığım hesap böyleydi arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.